Aşağıda verilen oran ikililerinden hangisi bir orantı oluşturur? Orantı birden fazla çokluğun eşitliğine denir. O halde A seçeneğinin bir bölü üç ile altı bölü dokuzun orantı oluşturabilmesi için eşit olması gerekir. Bu eşitliği kontrol etmenin en kolay yolu da en kolay yolu da şöyle anlatalım. Bakın bunu bir bölü üç diye yazalım. Eşittir. Bunu da altı bölü dokuz diye yazalım. Çocuklar gördüğünüz gibi bir ile dokuz dışta kaldı. Dışta kaldı. üç ile altı da iç kısımda kaldı. Evet. Demek ki biz burada <coughs> pratik olarak bir ile dokuzu, bir ile dokuz nedir? Dışlar. üç ile altı nedir? İçler. <coughs> Biz buna pratik olarak içler ve dışlar çarpımı diyoruz. Yani bir çarpı dokuz eşit midir üç çarpı altıya? dokuz eşit değildir on sekize. Sırayla B seçeneğini de deneyelim. beş bölü on eşit midir on bölü on beşe? Evet. İçler dışlar çarpımı yaparsak yüz eşit değildir beş çarpı on beşe. Çünkü bu yetmiş beş yapar. C'ye bakalım. Evet. dokuz bölü on iki eşit midir altı bölü sekize? Burada sadeleştirmelerle de gidilebilir. Evet. İçler dışlar çarpımını yapalım. Evet. dokuz, dokuz çarpı sekiz eşit midir on iki çarpı altıya? dokuz kere sekiz yetmiş iki. altı kere on iki altmış, on iki yetmiş iki. Demek ki doğru cevap Ceyhan'dır. D'yi de test edersek ne olur? kırk dokuz eşit olamaz yirmi beşe.